Hepinize merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Hui.
La? Senin arkadaşlar artık adını deniştiydi.
O Rax. Eserax, Eserax'aydı, Rax oldu.
Ya.
Gelsene Rax'a. Arkadaşlar Rax yaptık. Rax ya da Rex diyeceğim.
Ya bu da benim bambişim. Ha.
Arkadaşlar merdivenlerden kuşları indirebiliyoruz.
Ya içer, içerideki merdivenlerden.
Şöyle inerken yaptığımızda
Um, dedim bu bölüm duyuruma bakanlar varsa bilirdir, havuz yapacağız. Hadi gel ak odunlardan toplamaya başlayalım.
bak şimdi hop. Şimdi indireceğim. İndi. Tamam o zaman ben odunları toplayacağım.
Ya ama ışın gelecek yanına.
Rex gelmesin. Rex. Aa, oturma. Otur, oturtturayım ben seni, gel.
Bambişin yanına tuttu.
Gel Rex. Rex. Rax. Gelsene. Heh, gel. Gel ben bir şey yerine otur.
Otur, oturdun onu şey götün yanına bak.
Ay. Otur. Kal. Ben bunu ittiririm.
İtti itti.
Tamam, ben kardeşinin yanında kaldı. Şimdi arkadaşlar biz odun toplayacağız. Beyaz odun.
Evet. Hmm, Kuars bloğunla mı yapacaktık? Ne bloğunla varsa.
Aslında şu bak şu pembeler güzel gibi.
Ne pembeler.
Bu evden alabiliriz.
Ama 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 çok az. Nefsim sende kova var mı?
Kova yok. Eşyalar gitti, kova da gitti.
O zaman şey ağaç topla. Ya da şey koyun öldü.
Burada sınırsız su kaynağı mı yokmuş? Koyunu öldürüp ne yapacağız ya?
Ee, şey yatmaya çadır öyle falan filan.
Kampa mı gideceğiz?
Hayır. Hani güneş. Ah.
Aa, şemsiye.
Aha.
Oha. Evimizin yanında maden spawn olmuş. Köyümüzün yani.
Anne?
Burada bu maden var mıydı?
Yoktu.
Herhalde şey ya da biz fark etmemiş olabiliriz. Ben hiç buradan çıkmadım.
Ya. Ben de.
Nefsim. Oha, ak orman buldum.
Oo. Hemen geleceğim. Ben de gördüm orayı galiba.
Ak ormanı bulduk arkadaşlar.
Hatta ben direkt teleport olacağım. T P Kanka. T P Gam
G,
olmadı. Ama umurumda değil. Işınlı nereye direkt gidelim.
Bak böyle adım. Topla topla ak ormanı bitirelim ha.
Bende balta yokmuş.
Neyse ben altmış dört tane odunlardan toplayacağım.
Ben elimle kırayım, bir crafting yapıp bir şey yap.
Balta yapacağım.
Bir saniye. Bir küçük bir demir, azıcık minicik bir demir bulayım.
Bende minicik demir var.
Bir tane mi?
Ya.
Isı. Rex nasıl geldin? Rex yanıma nasıl geldi?
Belki omuzunda olabilirdi. altmış dört tane topladım artık.
Tamam gidelim o zaman.
Ya. Bir aç kırsan
Bir ağaç tamam.
ben direkt kill çekeyim.
Bu ağacı kırmaya başlamıştım en son.
Nupla direkt şeyi alttan iki aç alıyor. yetmiş yedi tane yapabileceğim.
E ben önceden unuttum.
Ya. Arkadaşlar.
İki ağaç alıp bırakalım. Çünkü la, iki tane lazımdı. İnşallah nereye? Game Pitbul T R. Rex gelir herhalde ya. Rex yavaş yavaş gelecek.
Ya.
Balkona çıkayım, balkondan gelir o.
Geleyim mi?
Bekle öyle azıcık. Gelecek birazdan.
Arkadaşlar durdurturan video. Benim bambişe vurma la.
Vurma! Al!
Geberle.
Uçtum. Help me. Help me. Help, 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 help.
Gallo. Arkadaşlar havuzu yapma başladık.
Yumurta var.
Evet arkadaşlar. Hazır. Biz bu da e, bir yıl havuzu yapma uğraşacağız kesin. Öyle.
Havuz o kadar uzun sürmez.
Ama burada alalım.
Kaç katlık aşağı yapalım?
İçinde bu olabilecek kadar üç ya dört. üç ya da dört.
Hayır. Bu kadar düşünmem.
E, rahat ya söylüyorum.
Şu kadar düşün. Hayır, bu kadar da düşünmem. İki blok daha kıralım. Kürekle mi? Ee, haritayla iki blok daha kıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, koşamıyorum. Yaparken karakterlerimiz çok yorulmuş.
Yandan ben kil çektim.
Ben de çekeyim en iyisi. Kill.
Saat sabah yapalım.
Ya. Hala spawn point çekmemişim ben.
Yanıma ışın lan. Ee, ah Game Mode bire yaptı çıksın arkadaşlar nefsim.
Ah. Game mode bir yapmadan çıkılmaz zaten. Hem dur, yanları zaten tahta yapacağız ya. Boşu direkt kıralım. Arkadaşlar bayağı yaptık.
Aha. Ya bayağı bloğumuz oldu tahtadan. Sen kırmayı hallet, ben yerleştireyim.
Tamam, ben bir çıkayım.
Evet arkadaşlar. Nefsim kıray bakalım. Nefsim bir kere kırsa. Aa, sen merdiven yapmışsın.
Bir saniye.
Ana bitti ya oğlum.
Tamam, ben yerden oluşum noktamı ayarladım.
Aha. Ben de şey ne ah yerleştireyim arkadaşlar. Arkadaşlar gündüz yapmamışım yeniden.
yirmi dört tane. Ee,
Blokları arıttık arkadaşlar.
topladım. Geliyorum. Geliyorum. Bir kalp gitti, o kadar yüksekten atladık. Arkadaşlar bayağı derin yaptık.
Evet. Videoyu durdurtup da şey kovaları koyacağız. Nedense bir kovamız var.
Evet arkadaşlar, bir kovayla uzun sürecek, bayağı uzun sürecek.
Evet.
Videoları hızlandıramıyoruz maalesef.
Evet. Nefsim da, ve topla top.
Hızlandırabilsek bayağı iyi olacak.
Neyse. Nefsim bunu da mı böyle yerleştiysem?
Nasıl?
Böyle direkt yerleştireceğim böyle.
Bence de boş boş kırma.
Ya.
Direkt yerleştir. Dar olur, dar olacağını hiç sanmıyorum. Arkadaşlar Minecraft'taki Survival'da Minecraft Survival sezonlarındaki en büyük havuz bu olabilir.
Ha? Bizim sezondaki mi?
Hayır, normal Türkiye sezonunda.
Ama biz Bulgaristan sezonu ya bu.
Ee, olsun Bulgaristan sezonunda diyelim.
Arkadaşlar artık şöyle koymaya başlayacağım.
Evde demir var mı?
Hmm, ben ne bileyim.
Olması lazım da.
Vava.
Biz evde bayağı şey topladık.
Ha. Arkadaşlar şöyle koyacağım.
Evde bir elmas yok.
Arkadaşlar şöyle koyacağım artık. Bıktım. Böyle.
Hemen şu şekilde bir et. Ben nereye bakıyorum? Bir masasının içinde demir mi olur?
Şurasını böyle yapmışım mı? Hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop.
Evet, bir tane demir var ya.
Hop hop hop.
Bir tane demir.
Hop hop. Ne yapacağım oldu? Sen üçte
Kova yapacağım.
olacak mı kova?
Üç demir lazım.
E senin sende bir demir vardı ya.
Vardı, bir tane de buldum. Keşke o küreği yapmasaydım.
Hı. Bende vardı kürek.
Zili çalıyor.
Arkadaşlar şu anlık durdurma vakti geldi. Evet arkadaşlar havuz hazır.
Arkadaşlar bayağı uğraştık. Bu arada kova yaptık ama kovaya attım diye bilmiyorum.
Ben de bambiş. Bambiş.
Arkadaşlar kovaya attık. Hile gibi sayılabilir.
Evet.
Çünkü video dışında yaptık.
Ve ya ve şey koyun toplamamız gerek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi de koyun zamanı. Koyun zamanı da.
<laughs> Sonra ne yapacağız? Koyun toplamayabiliriz. Başka ne yapacağız?
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.